Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy oynayacağız. Şimdi zorda açıyorum. Stick War Legacy. Ya mor tatlı bir dünyada her biri kendi teknolojisine sahip. Her yer ayrı uluslar çevrenizi sarmış durumda. Ve hepiniz orada amacı hüküm sürmek. Her ulusun kendine özgü savunma ve saldırı yöntemlerini geliştirdi. Benzersiz <clears throat> becerilerini hatta öyle takıntılı oldular ki neredeyse silahlarına tapıyorlar. Hepsi kendi yöntemlerinin olabilecek tek yöntem olduğuna inanıyorlar ve hepsi kendi ilkelerini diğer uluslara öğretmeyi hedefliyorlar. <clears throat> Bunun için yaptıkları liderliği deyimiyle ilahi müdahale. Ve sizin de bildiğiniz tek şeyle savaş. Diğer uluslar Archidonlar, Okçunun yolu, Swordats, Kılıcın yolu, Mega Kill, Büyücünün yolu ve Spartanlar, Mızrağın yolu. Deniyor yok lan. Orada adlı bir ulusunuzun lidersiniz. Sizin yolunuz başarı ve bilgiden geçiriyor. Halkın silahlarınıza tapmıyor. Bu da komşu ulusların gözünde sizi bir hedef haline getiriyor. Kendi savunmak için tek şansınız önce saldırmak. Ve tüm bu süreç boyunca her bir ulusun teknolojisini almak. Başlıyoruz. Biu. Başlıyoruz bebeğim. Bir madenci eğitmiş. Ben onun kitabını yazdım. Sen bana madenci eğitiyorsun. Buradan geldi. Şöyle diyeceğim. Kankam sen böyle yaptırınca benim uykum geliyor ya. Hadi oynayayım ben. Hadi ben bir kere de istiyorum. Koy kanka bir kere. Para koy. Koy para. Ben üstüne gideceğim. Hadi be dostum. Hadi kankam ya. 10. Götür.
Daha ayarlardan bari ses açayım. Pardon. Mükemmel müzik. Allah Allah. Çok severim. Yemeğimden bile daha çok severim. <coughs> Sen gel çubuk adam. Saldırın çubuk adamlar. Hadi. Ama onları kontrol üzerine çıkınca ben kontrol ediyorum ya. O kontrol edince daha fazla vuruyorlar. Şöyle. Al. Al lan bunu. Al. Al. 24. Bunlar 12 falan oluyor. Evet, madencilik devam. Atlıyoruz. Çok basic. Öyle. Wow. Şu dairenin üstünde kazması var heykel. Sanki kafa bowling topu gibi. Şu 5 tane yeter bence. Yani bu nasıl olur? Bu o e ö e e 60. Bakın ona bir vuruyor, ben iki vuruyorum. Nasıl adalet? Birader sana hayırdır? Hayırdır sen hayırdır? Hayırdır? Boşa kalmasın bunlar. Adamlar bakıyor hıyar gibi. Ne veriyorsun? Archidon. Başka ne veriyor? Castle Archidon. Bu video 15 dakika olur. Bence bu ayrılmadan kasklarını yükseltelim. Of. Çok seviyorum. Evet. Pusu. Bam.
O zaman görünüşe göre bir pusu kurulmuş. Tamam, ben gitmek istemiyorum ama. La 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 la. Full sopa. Full Ahmet. Ben bu seriyi istediğiniz kadar devam edebilirim çünkü her hafta yeni bir misyon geliyor. Ondan dolayı veya turnuvalar falan. Sonsuz ödüller. <clears throat> Ama sonsuz ödüller de zor ya. Bir sıkıcı oluyor. No, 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 no. Ben direkt savaşmayacağım, bir kaleye çıkacağım. La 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 la. La la. Gelsinler. Geri çekelim, geri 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 geri. Lan niye geri? Ay, gebertiniz mi acaba artık? Bla. Tadından yenmez ya. Ya ikisini ya artık gebertmemiş. Ne ya mama ya mama. Mama mama mama. Ne ya ne ya. Ne iki tane yer diye gebertir. Vallahi. Secimiz abi. Neyse. Hello. Ya ya ya. Ya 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 ya. Ya ya. Defense. And for attack. Aa. Ordum geliyor ya. Buna da dayanır mıyım? Hep kale okçusunu kullanıyorum. Belki dayanırız dedi.
Hadi lan, çok sağlam vurma. Oo, daha yarısındayız lan. <coughs> Lan gebertecekler mi? Atağa geç. Gebermediler. Şey yaptım ya. Demin <clears throat> videoyu geçince devam etmeyi unuttum. Şunun kaskını bir de şunun çantasını geliştirdim. Video kaç dakika olmuş? Bakacağım da. Abi ya 10 dakika ya, 5 dakika. Şu turu da oynarım. Bitince biter. Parça dönmüş artık. Sıfır seviye var. Belki bu bölüm son bölüm olabilir bugün için. Şöyle tam burana acı çek. İ. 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 Tam kafana headshot. Nice shot. Oğlum İngiliz, ben Türkçe seçmedim mi? Neyse. Hay madenci. Of. <clears throat> Madenci. Ben şu okçuyla saldırsam ne olur? Abi siz beni yeni şenleyeceksiniz. <coughs> Ben bir tek o şekilden kafa o adı şekillendirme ama çağırmıyorum. Lan lan. Şöyle durayım. Yani bu bölüm son bölüm olacak gibi duruyor. Evet, ya madenci. Kanka bizim madenci birazcık hıyar çıkmış. Şurada hıyar gibi bizi ki bu hıyar adam adam bile geldi. Öyle.
Ok fırlat lan şunun kafasına. Çak. Ya sen hıyar mısın ya? Anlamadım. Adam hareket ediyorsa da burada bir atmıyor. Ne yapacağım orada yürüyecek ah diye vuracaklar. Tamam. Bence yenebiliriz onları. Üç kişiler çünkü. Oh, güzel. Güzel gidiyor. Hayır ya, canlar çok azaldı. Abi bu madenci ordusu gönderiyor be. Hey madenci ordusu, gönderilmeyin siz. Boğa. Ve Sword. Devam ediyoruz. Şimdi bir kılıcına, ben bir de okçuya. 13.51. Bölüm daha dayanır mı? Bence dayanmaz ya. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videoda böyleydi. Yorum atmayı unutmayın. Hangi oyunu istiyorsanız yorumlara yazın. Like atın, abone olun. Görüşürüz.